Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Fantastik bir fikir ortaya atılmış. Fatih Terim acaba Fenerbahçe'nin teknik direktörü olur mu? Malum Galatasaray'daki durum belirsizlik ve Fenerbahçe bir teknik direktör arıyor. Gerçekten fantastik bir düşünce. İki dünya bir araya gelse böyle bir şey olmaz. Çünkü Fatih Terim adı Galatasaray'la özdeşleşmiş. Galatasaray'da Avrupa şampiyonu olmuş, arka arkaya kupalar kazanmış, en çok şampiyon olan teknik direktör. Dolayısıyla Galatasaray'la bu kadar özdeşleşmiş, Galatasaray'ın bir parçası olan bir ismin ezeli rakipte teknik direktör olması mümkün değil. Yani bunu Fenerbahçe'de kabul etmez, Fatih Terim hiç kabul etmez. <clears throat> Daha önce Beşiktaş'la ilgili böyle bir durum gündeme gelmişti. Bunu biliyorum net. Sanırım Beşiktaş'ın başkanı Yıldırım Demirören'di. Fatih Hoca'ya bir teklif götürülmüştü. E, dostane bir konuşma çerçevesinde teklif götürülmüştü ama o dönemde de ortaya çıkabilecek tepkilerin Beşiktaş cephesinden çok yüksek olacağı için sonra bu fikirden vazgeçilmişti Beşiktaş tarafından. Yani Beşiktaş bu fikri üretti, Fatih Hoca'ya iletti. E, ama sonrasında vazgeçen yine Beşiktaş'ın o dönemki yönetimi olmuştu. Olmaz. Böyle bir şey söz konusu olamaz. Mustafa Denizli de olabilir. Çünkü Mustafa Denizli köklü bir özdeşleşme sağlamadı Galatasaray'la. Sanırım bir ya da iki sezon oynadı Galatasaray'da. Asıl takımı Altay. Fenerbahçe'de teknik direktör oldu, başarılı oldu, şampiyon yaptı. Beşiktaş'ta yine öyle. Bildiğim kadarıyla da Mustafa Denizli Beşiktaşlı. Beşiktaş'a sempatiyle bakan bir futbol adamı ama Şenol Güneş'te de oldu. Şenol Güneş de Trabzonspor'la ismi özdeşleşmiş bir isim. Bursaspor'da ve sonrasında Beşiktaş'ta çalıştı. Beşiktaş'ı şampiyon yaptı iki kere. Ama Fatih Terim'le olmaz. Çünkü Fatih Terim'in elde ettiği başarılar <clears throat> ezeli rekabetteki yarışmayı keskinleştirdi. Dolayısıyla çok daha katı, çok daha değişmeyen düşünceler hakim Fatih Terim'le ilgili olarak. Hem Galatasaray'da hem Fenerbahçe'de hem de Beşiktaş'ta. Olmaz. Ee, yani şu an itibariyle Şenol Güneş'in milli takımdan sonra Fenerbahçe'yi çalıştırması da mümkün olmaz. Ama Beşiktaş'la Trabzonspor arasında görece çok daha uyumlu bir ilişki söz konusu olduğu için e, Trabzonspor kökenli olmasına rağmen, Trabzonsporlu olmasına rağmen e, Şenol Güneş Beşiktaş'ta çalıştı. Galatasaray'da da çalışabilirdi. Ama söz konusu olan Fatih Terim ise Galatasaray dışında bir büyük kulüpte çalışmaz. Fatih Terim de çalışmaz. Diğer kulüplerde, yani Galatasaray'ın rakibi olan büyük kulüplerde bunu arzu etmezler. Dolayısıyla bu fantastik bir düşünce, sadece bir temenniden öteye geçmez. Aboubakar Beşiktaş'ta yollarını ayırdı. Menajeri Fenerbahçe'ye haber gönderdi. Ben Beşiktaş'a yanlış yaptığı kanaatindeyim. Sakatlığı geçtiği halde sözleşmesi Beşiktaş'ın sezon başında yaptığı şartlara göre uzamasın, çok daha fazla para alalım diye oynamamak istedi. Oynasaydı sözleşmesindeki maç adedini doldurduğu için sözleşmesi otomatik olarak uzuyordu. Yanlış yaptı. Sayın Başkan'la önümüzdeki hafta başında Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi ile bir söyleşi yapacağız Radyospor'da. Burada bu söyleşide kendisine doğrudan soracağım zaten bu soruyu. Ee, çok fazla açık etmeden fikirlerini ifade etti. Sanırım sakat falan dedi Sayın Ahmet Nur Çebi ama o da biliyor gerçeği. Aboubakar bugün Suudi Arabistan kulüpleriyle görüşüyor. Bir tanesi Al Ittihad, bir diğeri de Al Nasır. Her iki kulüpte dört milyon euroya yakın bir ücret önermişler.
Duyduğum bu. Ve çok kısa bir süre içerisinde onun Suudi Arabistan'a transferi gerçekleşebilir. Dorukhan Toköz bir diğer Beşiktaşlı futbolcu, sözleşmesi bitti Beşiktaş'ta. Dorukhan Toköz İspanya'da Celta Vigo'ya gidebilir mi? Böyle bir iddia gündeme gelmiş. Celta Vigo'nun sportif direktörü Felipe Miambres'le görüştüm. Aynı zamanda Dorukhan Toköz'ün yeni menajeri Ahmet Bulut'la görüştüm. Her iki taraf da reddediyor. Böyle bir şey yok diyor ama Betis'i reddetmiyorlar. Yani Betis'i zaten Celta Vigo reddetmez ama Ahmet Bulut reddetmiyor. Çünkü Real Betis gerçekten Dorukhan Toköz'le ilgilenen İspanyol kulübü. Doğru kulüp Real Betis. Bugün Beşiktaş'ta kiralık olarak oynayan İspanyol stoper Javier Francisco Montero ile bir görüşme yaptım Radyospor'da, bir röportaj yaptık. Biliyorsunuz Atletico Madrid altyapısından yetişti. Atletico Madrid'in futbolcusu hala. Atletico Madrid'de kalabileceğini ama Beşiktaş'ta oynamak da oynamak bir sezon daha Beşiktaş'ta oynamanın da kendisini çok mutlu edeceğini söyledi. Dorukhan'ın da İspanya La Liga'da her takımda rahatlıkla oynayabilecek yetenekte olduğunu söylüyor. Avrupa'nın beş büyük liginde de oynayabilir diyor. Kendisine doğrudan sordum. Ben bunu biliyorum, iyi biliyorum. Real Betis onunla ilgileniyor. Sen biliyor musun dedim. Belki biliyor ama söylemek istemedi. E, Dorukhan Toköz yurt dışına gidecek. Zaten böyle bir söz söylemiş Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'ye. E, muhtemeldir ki İspanya'ya gidecek ama son dakika gelişmelerini hep birlikte göreceğiz. Boupendza Galatasaray'ın transfer gündeminde mi? Galatasaray Boupendza için Hatayspor'la bağlantı kurdu mu? Hatayspor'un onursal başkanı, fiili bence başkan, doçent doktor Lütfü Savaş, aynı zamanda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin başkanı. Canlı yayın konuğumdu. Radyospor'da son dakikada yayına katıldı ve Boupendza ile ilgili İspanya'da, İtalya'dan gerçekten teklifler var. Bunlar yazılı teklifler, resmi, sözlü olarak şartlarını öğrenmek isteyen kulüpler de var. Ama Türkiye'den ne Galatasaray ne de Fenerbahçe bizimle şu ana kadar bağlantı kurmuş değil. Biz sekiz on milyon euro arasında bir fiyat belirledik. belirledik. Bu fiyatı veren kulüplere Boupendza'yı satabiliriz. Olmazsa bizde kalır. Çünkü gol kralı ve Boupendza Hatayspor'da mutlu dedi. Boupendza ile ilgili gerçek bu şekilde. Yani Diego Costa ile de ilgili dün iki videoda size bilgi vermiştim. Beşiktaş Diego Costa ile bağlantıda, menajeriyle bağlantıda, Pedro Santos'la ve Beşiktaş birkaç gün içerisinde Pedro Santos'un söylediğine göre resmi teklifini verecek. Önemli opsiyonlardan bir tanesi. Galatasaray'da ilgi gösterdiği Diego Costa'ya ama Galatasaray'da yönetim belirsizliği Beşiktaş kadar bu ilginin yoğunlaşmasına engel oldu. Beşiktaş'ın gösterdiği yoğunlukta e, fiyat sormak, e, bir müzakere yapmak için teklif hazırlamak şeklinde olmadı. Çünkü mümkün değil. Gidici bir yönetim var. on dokuz Haziran'da seçimde yeni bir yönetim ortaya çıkacak. O bakımdan Galatasaray'da böylesine önemli maliyet yükü içeren transferleri bugünden gerçekleştirebilmek ya da bunlarla ilgili esaslı müzakere yapabilmek mümkün değil. Ama Beşiktaş anlaşmıyorsa, ki Beşiktaş'ın forvet mevki için başka opsiyonları da var, Galatasaray Diego Costa'yı yeniden gündemine alır.
Böyle bir gelişme var. Boupendza için de herhangi bir teması yok Galatasaray'ın. Bunu net bir biçimde söyleyelim. Olsaydı emin olun Lütfü Savaş bunu saklamazdı ve açık açık söylerdi. Çok fazla detaya girmeden. Çünkü yıl boyunca Radyospor'daki programlarıma katılıyor ve hiçbir zaman gerçek bilgiyi esirgemiyor bizden, ifade ediyor. Galatasaray'da başkan adayları bir aday dışında beş aday muhtemeldir ki Galatasaray Televizyonu'ndan yayınlanacak bir platformda konuşacaklar, fikirlerini ortaya koyacaklar, projelerini anlatacaklar ve Galatasaray'ın sorunlarıyla ilgili belki de demokratik teamüller çerçevesinde bir tartışma yapacaklar. Galatasaray için son derece faydalı. on üç Haziran'da gerçekleştirecekmiş bu toplantı. Yiğit Şardan katılmıyor başkan adaylarından. Son dakikada fikrini değiştirir, katılır mı bilmiyorum ama bence katılması gerekiyor. Eğer bir başkan adayı hazırsa, projeleri varsa gerçekten Galatasaray'da sadece iktidar olayım demeden Galatasaray'ı başarıya götürebilecek, sorunlarını çözebilecek, uzun vadede başarıya getirecek projelere sahipse bu tür toplantılara katılmaktan imtina etmez. İnsanların aklına böyle bir düşünce geliyor. E, yeterli hazırlığı yapmalı eğer Galatasaray'a başkan adayı olmuşsa bir Galatasaraylı. E, hiç hazırlık yapmadan başka dinamiklerle, birilerinin telkiniyle aday olmak gerçekten e, itibar kaybına da neden olabilir. Galatasaray için de hayırlı bir sonuç vermez. O bakımdan ben adayların iyi hazırlandıkları ve bu toplantıda da e, esaslı bir biçimde konuşacaklarını düşünüyorum. Bakalım hangi aday daha tutarlı olacak? Bunu hep birlikte göreceğiz. Yiğit Şardan katılır mı bilmiyorum ama bence katılmasında fayda var. Eminim o da e, Galatasaray'la ilgili projelerini hazırlamıştır ve bunları e, sunma gayreti içerisindedir. İyi bir fırsat bence, kaçırmamalı. Göreceğiz on üç Haziran'a kadar fikri değişiyor mu değişmiyor mu? Katılan bütün adayları da kutlamak lazım. Bugün Galatasaray'ın başkan adaylarından Burak Elmas canlı yayın konuğumdu ve kendisiyle uzun bir söyleşi gerçekleştirdik. Seçime, seçimi kazanacağına dair düşüncesi çok yüksek, bunu anladım sözlerinden. Net ifade etmedi. Bir yüzde vererek seçimi kazanma ihtimalini söylemenin haksızlık olacağını, doğru olmayacağını söyledi ama her aday seçimi kazanabileceğini düşünüyor diyerek aslında kendisinin daha şanslı olduğunu söylüyor. Bence Burak Elmas ve ekibi Galatasaray'da değişen kongre yapısı ve artık sadece belli bir grubun iktidarını sağlamaya yönelik değil de Galatasaray'da çığır açabilecek, uzun vadeli başarılı getirebilecek ve uzun soluklu bir yönetim anlayışına sahip, yani uzun süre yönetimde kalacak bir yönetimin seçilmesi doğrultusunda özgür bir irade çıktı. Yeni Galatasaray Kongre üyeleriyle birlikte bu sadece liseden mezun olan Galatasaray Liseli üyeler değil, Galatasaraylar. Yani Galatasaray sadece liseden mezun olanların kulübü değil, halkın kulübü ve Galatasaraylı olan herkes şartlarını yerine getirmişse Galatasaray Genel Kurul üyesi olabilir ve kulübüne sahip çıkabilir. Bu anlayışa sahip Galatasaray Genel Kurul'un üye, Genel Kurul üyelerinin seçimde oy kullanacak üyelerin oyunu alabileceğini ifade ediyor bence Burak Elmas ki son sandıklarda ben e, bin ile bin beş yüz oranında E, son sandıklardan gelecek oylarla bu oranda bir oya ulaşabileceğini, ulaşırsa da seçimi kazanabileceğini düşünüyorum Burak Elmas'ın. Kendisi de sanırım öyle tahmin ediyor. Fatih Hoca ile ilgili çok fazla spekülasyon yapıldı ve bir seçim malzemesi olarak e, kullanıldığını üzülerek görüyorum. O yüzden çok fazla açıklama yapmayacağım ama herhangi bir fikir teatisinde bulunmadık Fatih Hoca ile diyor. Ama kuşku yok ki Fatih Hoca'nın da oyu bence Burak Elmas'a gidecek. Çünkü Rezan Epözdemir Fatih Hoca'ya yakın bir isim. Avukatı aynı zamanda Burak Elmas'ın listesinde yer aldı ve Burak Elmas da Fatih Hoca ile çalışacağını söylüyor. Aynı zamanda tutarlı bir biçimde Metin Öztürk de doğru olanın Fatih Terim'le devam etmek olduğunu söylüyor. Ben her iki ismin de doğru yaptığı kanaatindeyim. Daha önceki videolarıma bakarsanız ya da izlemiş olanlar hatırlayacaklardır. E, niçin böyle düşündüğümü de gerekçeleriyle anlatmıştım sizlere. Galatasaray'da somut bir transfer çalışması yok ama Halil Akbunar'la ilgili bir gelişme olabileceği kanaatindeyim. E, tabii yönetim belli olduktan sonra Göztepe ile Talat Papatya ile hala başkanlığı bırakmadı Mehmet Sepil'le bu konu müzakere edilebilir. Yeni yetkilileriyle Göztepe'nin ve Halil Akbunar, Fatih Terim Galatasaray'da varsa Galatasaray'da oynamak istiyor. Bence Halil Akbunar e, Aytaç Kara'dan ve Alparslan Öztürk'ten sonra Galatasaray'ın üçüncü yerli transferi olabilir. Marcelo Fenerbahçe'ye gelebilir mi? Ben zor görüyorum. Sürekli haberler çıkıyor. Tabii bu haberler e, insanları heyecanlandırıyor. Fenerbahçelileri heyecanlandırıyor. Diğer takımları tutan e, futbol severleri de heyecanlandırıyor. Çünkü büyük isimler bunlar. on dört yıl Real Madrid'de başarıyla oynadı. Kolay değil. Ama son iki sezon, özellikle de geride bıraktığımız sezon çok istikrarsızdı. Castilla'dan gelen sol bekler onun yerini aldı vesaire. O kadar e, formaya uzak kaldı Marcelo ama iyi bir oyuncu. Benim beğendiğim oyunculardan bir tanesi. Fakat gerçeği konuşmak lazım. Marcelo sekiz milyon euro kazanıyor. Real Madrid'de net bonuslarını bilmiyorum. Net eline geçen para sekiz milyon euro. Ek gelirlerini bilmiyorum. Ama sekiz milyon euro kazandığından eminim. AS gazetesinde, benim de yazdığım gazetede Real Madrid muhabiri Manu de la Juan bugün Radyospor'da canlı yayın konuğum oldu. O da bir kez daha ifade etti. Zaten ben sürekli takip ediyorum. Özellikle Atletico Madrid ve Real Madrid'deki oyuncuları, bir de Sevilla. Benim ilgilendiğim, özel olarak ilgilendiğim kulüpler. Dolayısıyla biliyorum. Bir yıl daha sözleşmesi var Marcelo'nun. Elbette ki eğer bir seçenek çıkarsa Real Madrid onu satmayı planlıyor. Ama o da ücret standardından feragat etmeden ya da minimum toleransla, yani çok küçük feragatlarla, çok küçük rakamlarda, rakamlar düzeyindeki indirimlerle bir kulübe gitmeye rıza gösteriyor Marcelo. E, şu ana kadar Real Madrid'e gelmiş bir teklif yok. Gelirse eğer sözleşmesi devam ettiği için Real Madrid bir transfer bedeli de isteyecek. Ayrıca Marcelo'nun istediği sekiz milyon euro. Siz karar verin, bu koşullarda Türkiye'ye gelebilir mi? Ben ihtimal vermiyorum. Roberto Carlos'un daha önce Fenerbahçe'de oynaması, Real Madrid'de çalışıyor olması, her iki ismin Marcelo'nun da Roberto Carlos'un da Brezilyalı olması elbette ki bir faktör. Ama Ee, burada profesyonellik ve kişisel çıkarlar devreye giriyor. Yani anılar, güzel anılar ya da telkinler çok fayda etmez. Bu düzeydeki oyuncular için, bu paraları kazanan oyuncular için elbette ki Roberto Carlos, Marcelo'yla konuşmuş olabilir. İstanbul'un güzelliğinden, Türkiye'deki futbol sevgisinden, Fenerbahçe'den bahsetmiş olabilir. Bunlar etkili olabilir ama oyuncu sekiz milyon euro kazanıyor. Gerçekçi olmak lazım. Ee, artık kulüpler yabancı sınırlamasının da e, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan zoraki bir yöntemle getirildiğini gördüğümüz bu günlerde bu paraları ödeyemezler ki ben o konuya da değinmek istiyorum. Yabancı sınırlaması ile ilgili kararı pat diye gece bir saatte, akşamın bir saatinde açıkladı. Çok yanlış yaptı bence Türkiye Futbol Federasyonu. Hiçbir kulüp hazır değil. En az iki sene ötelemeli bu kararı. Zaten Kulüpler Birliği de bu yönde bir talepte bulunacak. Bu koşullarda hem para harcayamıyorsunuz. Yabancı alabilmek için çok kısıtlı imkanlarla mücadele etmek zorundasınız. Kadronuzda bir sürü yabancı var. Onların sözleşmesini nasıl çözeceksiniz? Zararına göndereceksiniz ama bu koşullarda artık zarar etmeyi bütün bütüne göze alacaksınız. Çok daha büyük bir ekonomik yük ortaya çıkacak. Bununla birlikte talip olduğunuz yerli oyuncunun fiyatı birken beşe çıkacak. Anormal bir enflasyon, yerli oyuncu fiyatında enflasyon olacak yabancı kısıtlaması geldiği için, talep artacağı için, basit bir iktisat kanunu, talep artacağı için fiyat da artıyor. Çünkü arz talep e, kadar artmıyor. <laughs> Yani piyasaya sunulan futbolcu sayısı e, futbolcuya talip olan kulüpler kadar artmıyor. Dolayısıyla fiyat artıyor. Yani tüketicinin alan kulübün zararına bir iktisat kanunu, basit bir klasik iktisat kanunu işliyor. Türkiye Futbol Federasyonu'nun bence bunu da düşünmesi lazımdı. Bu karar bence hatalı bir karar. Revize edeceklerini, çekeceklerini düşünüyorum. Bakalım gelişmeler neyi gösterecek, bunu hep birlikte göreceğiz. Bir kez daha desteğinizden dolayı, takip ettiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Olabildiğince mesajlara cevap vermeye çalışıyorum. Önceki videolara dönerek de bunu yapıyorum. Mesajlara yanıt vermeye gayret ediyorum. Ee, veremediğim cevaplar varsa bundan dolayı özür dilerim ama fırsat buldukça e, yanıtlamayı e, düşünüyorum. Bunun için gayret gösteriyorum. Bir kez daha hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda tekrar buluşuncaya dek. Şimdilik hoşça kalın.